Değerli arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar. Umarım her şey yolundadır. Yine kısa ve ham bir bilgiyle karşınızda olacağım bugün. Amazon'da satış yaparken bazen can sıkıcı şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz. Örnek verecek olursak, birazdan zaten yine uygulamalı göstereceğim. Bir rakibiniz sizin ürünlerinizi aldı ve ödemesini yapmadığından dolayı ödemeniz beklemede, payment hala beklemede ama stoklarınız sıfır görünüyor. Rakibinizin size bir atağı demektir bu. Onun dışında eğer private label yapıyorsanız trademark'ınız vesaireniz olduğu halde birisi listenize girdi ya da örnek veriyorum başka bir rakibiniz size mail, mesaj attı Seller Central üzerinden ve sizi işte fiyatlarla alakalı, başka konularla alakalı tehdit ettiğini düşünüyorsunuz. Şimdi Amazon'da bir bölüm var arkadaşlar, bir yer var. Bu tür konuları Amazon'a raporlayabileceğiniz, şikayet edebileceğiniz ve sonuç alabileceğiniz bir bölüm var. Ben bunu göstereceğim bugün. En azından problem yaşayan arkadaşlarımız bunu görmüş olurlar. Şimdi uygulamada tekrar yapalım bunu. Burası aslında yer ama ben size ana sayfadan göstereyim. Ben burada kısa yollarını eklemiştim. Account Health'ten ya da şuradaki sekmeden gösterecek olursak performans sekmesinin yine Account Health'ine tıkladığımızda bakın sol tarafta şurada Report Abuse diye bir bölüm var. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar şöyle bir sayfa karşılayacak bizi. Bu sayfada bakın burada biraz daha aşağı indirelim hatta. Evet. Bakın burada birkaç tane örneğini vereyim size. Bakın IP varsa, intellectual property problemi varsa, trademark vesaire buraya bildirin lütfen diyor. Ya da örnek veriyorum bir müşteri bir ürününüzle aldığı bir ürünle alakalı bir yorum yaptı ve siz bu yorumun haksız olduğunu düşünüyorsunuz ya da Amazon politikalarına aykırı olduğunu düşünüyorsunuz. Buradan bildiriyorsunuz. Ya da demin aslında örnek verirken söylediğim gibi başka bir alıcı ya da işte rakibiniz vesaire alıcı hesabından size bir mesaj atmıştır. Dolayısıyla bunu bildirebilirsiniz. Tabii bugün ben aslında bu videoda bunları tek tek bakabilirsiniz. Çok zaten basit bir sekme, basit bir işlem. Ben size sadece şunu gösterdim. Çünkü genelde birçok arkadaşımızın başına şu en alttaki kısım geliyor. Bu nedir? Ne diyor? A competitor is placing orders to hold my inventory. Yani sizin ürününüzü sipariş veriyor. Fakat ödeme yapmadığından dolayı maalesef siz ne ödeme alabiliyorsunuz, yani ne ürününüzü satabiliyorsunuz, ne de satamadığınız için yani ne paranızı alabiliyorsunuz ne de tekrar ürününüzü başka bir yere satabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu bir rakibin saldırısı olabilir diye düşünüyoruz. Bunun için de Amazon'a bunu nasıl rapor edeceğiz? Şimdi burada yapmamız gereken çok basit bir işlem var.
Şöyle aşağı doğru indirelim. Buraya ASIN numarasını girip buraya Order ID'sini gireceğiz. ASIN numarasını zaten ürününüzün biliyorsunuzdur. Order ID'sini de Manage Orders kısmından orderlarınızdan alabilirsiniz. Fakat şurada bir konuyu hani en azından söylememe önemli, burada anlatayım. Bunları doldurduktan sonra aşağıda göndere tıkladığınızda direkt göndermeyebilir. Çünkü yazdıktan sonra ASIN'i şuraya add'e tıklamanız gerekiyor. Order ID'de yazıp add'e tıklamanız gerekiyor. Bunu birden fazla ASIN'de ya da işte order'da oluyorsa, örnek veriyorum 3 order'da tek ASIN olabilir ama 3 ayrı order'da olabilir. Dolayısıyla ASIN ve order'ları ayrı ayrı her bir şekilde ekleyip add demeniz lazım. Ekleyip add demeniz lazım. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Bakın burada zaten yine bir translate kullanarak da çözebilirsiniz. Basit açıklamalar izliyor sizden. Diyor ki burada diyor bakın zaman ve tarih yazın ve size gönderilen işte eğer mesaj varsa. Burada zaten bakın şu kısım optional. Yani burayı doldurmasanız da olur ama burayı ne kadar çok doldurursanız şu kısmı o kadar aslında ek bir Amazon'u bu noktada ikna edici belgeler demeyeyim ama bilgiler sunuyorsunuz. Dolayısıyla bakın burada yine şurada diyor eğer kötü bir review varsa yine rakibinizin sizinle işte alakalı vesairesi onun URL'ini ekleyin. İşte burada en sonunda da zaten diyor ki suspected, hani siz hangi rakibinizden şüpheleniyorsanız bakın şurada bir örnekte göstermiş. Demiş ki işte seller 1 2 3 Kanada. İşte Amerika'daki rakibiniz ise işte bilmem ne bilmem ne virgül USA ya da United States of America yazabilirsiniz. Ya da şurada storefront linkini de kopyalayıp direkt aşağıya yapıştırabilirsiniz. Aşağıya da basit bir şekilde işte ben şu ASIN'li şu üründe şu kadar bir açıklama yapın diyor burada. Şöyle bir şey yazabilirsiniz. İşte ben şu ASIN'de şu üründe işte şu kadar sürede satış yapıyorum. İşte şu şu rakibim inceleyebileceğiniz üzere işte şu kadar zamandır listeye girdi ve listeyi örnek veriyorum manipüle ediyor. Benim de şu ürünlerimi aldı ve hold'da yaptığını görüyorum. Kendi hesabından, ki genelde kendi hesabından yapmazlar tabii ki. Kendi hesabından değil ama ilişkili olduğu şu hesabından yaptığından şüpheleniyorum vesaire tarzı şey yapabilirsiniz. Şikayet edip en son submit edebilirsiniz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir iki konu var, ondan bahsedelim. Bir defa şuna dikkat etmek lazım. Birini şikayet ederken eğer emin değilseniz, tabii ki emin olmayabilirsiniz ama şüpheleniyorsunuz. Ama çok da böyle ya hiçbir delil de elinde yok ama belki böyle bir şey var dediğiniz bir durum olduğunda belki yanlış birini şikayet edip onu mağdur edebilirsiniz. Buna lütfen dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bizler de satıcıyız, sizler de satıcısınız. Yani birinin, herhangi bir satıcının buradan bizim amiyane tabirle ekmek yiyen, burada işini yapan bir kişinin Mağdur olmasını kimse istemez. İkinci kısım da şu. Gerçekten birçok listeyi manipüle ettiğini düşündüğünüz bazı sizin kompetitörleriniz olur. Yani rakipleriniz olur. Bu rakipler gerçekten birçok noktada siz ve sizin gibi birçok arkadaşı rahatsız ediyorsa o zaman en doğru yol, siz de onları, hani derler ya, siz de onu manipüle edin. En doğru yol en başta Amazon'a bunu raporlamakta geçiyor. Çünkü Amazon'un algoritması bunu çok rahat anlayabilecek kapasitede. Belki siz onu bildirdiğinizde hemen aksiyon almayabilir. Ama arkadaş bunu ya da o karşıdaki kişi bunu bir ya da birkaç yerde tekrarladığı anda algoritma bunu algılayıp o arkadaşı zaten direkt olarak hatta bu maili ben birkaç sefer görmüştüm. Birkaç arkadaşa gelmişti. Keşke o maili hazırlasaydım, gösterseydim. Orada şey yazıyor işte. Bizim şu şu satıcı kurallarımızı şu şu noktalarda rakiplerinizi rahatsız ederek işte abuse ettiğinizi, yani rahatsız ettiğinizi işte tespit ettik. O yüzden şöyle şöyle yaptık vesaire vesaire gibi mail gidiyor ve bazı şeyleri ya hesapta sınırlama getiriliyor ya kapama getiriliyor vesaire vesaire. Dolayısıyla bugün sizlere bunu anlatmak istedim. Bu konulardan müzdarip olan arkadaşlar da bu kısa ve hap bilgiye bu videoyla problemlerini çözüp en azından legal yoldan, hani demin dedik ya, siz de onları manipüle ederek değil de doğru yoldan nasıl bu işi çözebiliriz göstermiş olduk. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.